Merhaba, bu programda kadınların iş ve çalışma hayatında daha fazla temsil edilmelerinin önemini konuşuyoruz. Kadınların varlıklarıyla fark yarattıkları örneklerle tanışıyoruz. Kadınların kendi çabalarıyla neler başarabildiklerini zaten biliyoruz. Bir de teşvik edilip desteklendikleri zaman bu desteğin hakkını nasıl verdiklerine de defalarca tanık olduk. Bugün kadınların öne çıkarılmasını bir toplumsal sorumluluk projesi haline getirmiş ve bu konuda başarıya ulaşmış bir kurumu konuk ediyorum. Konuklarım Beko Marka ve Pazarlama İletişimi Direktörü Pelin Hekimoğlu ve bir Beko bayisi olan Hanife Ülker. Hanife Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Pelin Hanım hoş geldiniz. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz nazik davet.
Bir tanıtım filminiz var. Kadının işi gücü. Bizim programla aslında aynı kelimeleri içeriyor. Demek ki doğru yerden atış yapmışım ben de. Hedefi vurmuşum. Sizin programı da yakalamışım bu başlıkla. Biraz anlatır mısınız? Kadının işi gücü projesi nedir ve niye başlattınız bunu?
Tabii öncelikle teşekkür ederiz nazik davetiniz için. Biz de burada olmaktan dolayı bugün çok mutluyuz. Kadının İşi Gücü Projesi 2019'da başlamış. Beko'nun inisiyatif aldığı toplumsal cinsiyet eşitliğine atıfta bulunan, bunu gerçekleştirmeye, hayata geçirmeye kendini adamış bir projemizdir. Projemizin temelinde aslında biz kadınlarımızı daha fazla ekonomik olarak sektörde görmek istediğimiz, perakende de bayilik sisteminde daha fazla ön planda görmek istediğimiz bir projemizdir. İsteyen, fırsat bulmaya çalışan kadınlara bayilik sistemine dahil edip onlara sisteme entegre etmeye çalışıyoruz. Yani onlara aslında kendi işlerini kurabilmeleri için bir fırsat yaratmaya çalışıyoruz.
Yani daha fazla kadın bayi olsun istiyorsunuz Beko'nun satış ağında.
Evet, aslında çok doğru. Geçmişinden başlarsak, yani biz bu proje 2019'unda tamamen toplumda kadının daha güçlü bir şekilde ayakta durabilmesi adına başladık. Biraz ezber bozmak istedik. Çünkü perakende sektöründe, bayilik sisteminde çok erkek egemen bir dönem.
Hı hı.
Yaklaşık o dönem biz 1000 tane beko bayimiz vardı ve sadece 8 tane kadın bayimiz vardı sistemde. Biz istedik ki eşit şartlar olsun, daha fazla kadınlar iş hayatında olsun, bu sektörde olsun ve bu projeye baş koyduk ve 100 kadın bayi projesi hedefiyle yola çıktık aslında.
Hı hı.
Projenin ilk adı budur. 2019'da ilk projeye başladığımızda şu an 119 tane kadın bayimiz var sistemde.
Yani hedefi aştınız şu an.
Hedefi açtık. Bu yüzden de Beko Kadın Bayi projemiz Kadın İşi Gücü Projesi olarak 2023 yılında tekrar lanse ettik. Projeyi daha da büyütmeye, daha büyük hedefler almaya kendimize.
Şimdi %10'u geçti anladığım kadarıyla toplam bayiler içindeki kadınların sayısı.
Evet, %11 seviyesindeyiz. Dediğim gibi 8'den 115 kadın bayiye çıktık ama bu arada 145 mağazaya ulaştık. Yani bazı bayilerimiz o kadar başarılı oldu ki Hanife Hanım gibi ikişer şube açmaya başladılar. Daha fazla şubeleştiler. Şu an biz 145 mağazamız var kadınların yönettiği. İleride de 2026 yılında da inşallah 150 tane kadın bayiye ulaşmaya çalışacağız. Yani hedefimiz hiçbir zaman durmak değil, daha da ileriye gidip bunu daha eşit şartlarda sürdürebilmek diyelim.
Hı hı. Hanife Hanım, siz nereden geldi aklınıza Beko bayisi olmak? Bir iş yapmak istiyordunuz ve buraya mı yönlendiniz? Yoksa sıfırdan bu fikirle mi iş hayatına atıldınız?
Zaten benim bir hedefim vardı. Bir gün bir kadın olarak kendi işimi yapmanın bir hedefim vardı, hayalim vardı. Belirli bir süre çocuklarım büyüdükten sonra artık ben kesin çalışmalıyım dediğimde ne yapabilirim? Nasıl bir işte çalışabilirim ya da nasıl bir iş kurabilirim? Bunun araştırmasını yapıyordum. Tabii çevrede beyaz eşya işi yapanlar var ama Beko markası benim hani anne babadan gelen böyle geleneksel bir şey vardır ya, zaten kullandığım da bir markaydı. Sevdiğim, sempati duyduğum da bir markaydı. Dedim ki Beko markasını araştırabiliriz. Ben beyaz eşya işi yapabilirim. Neticesinde bir araştırmaya girdik. Böyle başladık.
Herhangi başka bir markaya ya da başka bir işe kıyasla ne avantajları vardı bir kadın olarak sizin bu işe girmeniz için Beko'nun sağladığı?
Hem kadınların en çok evde kullandığı aslında beyaz eşyaları en çok artık erkeklere nazaran hani kadınlar kullanıyordu. Şimdi tabii ki çok farklı artık, nasıl bir kadın bayi yönetiyorsa erkekler de o makineleri artık kullanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Beko sempati duyduğum bir markaydı ve araştırmalara girdik. Sonra bölge müdürümüz Ahmet İçer'le tanıştık, görüştük. Bunun avantajlarından bahsetti. İçeriğinden bahsetti.
Bizim ilanları galiba görmüşsünüz.
Sonra billboardlarda, sosyal medyada 100 Kadın Bayi projesini gördüm.
Evet.
Hı hı. Ve beni arıyorlar dediniz mi? <laughs> Aradıkları kişi benim.
<laughs> Evet, artık hani başka bir markada düşünmedim açıkçası ondan sonra zaten bu avantajlarını da öğrendikten sonra kadına verdiği değer, kadına verdiği destekler, açılım aşamasında sonrasında da halen de desteklerini esirgemeyen bir şirketle çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki ne tür destekler? Birazcık ondan bahsedin bana. Yani herhangi bir erkeğin başvurmasıyla bir kadının başvurması arasında kolaylaştırıcı ne sağladı size?
En başında mimarisini bile aslında kendisi yapıyor, çizimini.
Hı hı.
Biz herhangi bir şeyle uğraşmıyoruz.
Hı hı.
İçerideki dekorasyonu yaparken ilk alınan ürünlere kadar indirimli, sonrasında kira desteği, bunun gibi avantajları var aslında.
Hı hı. İşletme konusunda, iş yönetimi konusunda da size danışmanlık yaptılar mı, eğitimler verdiler mi?
Tabii ki bu süreçte ben de bir eğitimlerini aldım. Öncesinde canlı olarak destekleri vardı. Sonra online'a, pandemi döneminden sonra da online'a döndü.
Hı hı.
Her türlü hiçbir şekilde biz desteksiz kalmadık. O desteklerin de bize gerçekten çok büyük payı var. Çünkü bir işleyiş içine giriyorsunuz ve bunu en doğru şekilde nasıl yönetirimi görüyorsunuz. Daha doğru ve daha başarılı ilerliyorsunuz bu desteklerle. Bu desteklerin arasında mentörlük de vardı aslında. Kadın bayilere birebir mentörlük programı vardı. Bu süreç içinde onlarla mentörümüzle işbirliği yaptığımızda Pazarlamada, perakendede.
Kimdi mentörünüz?
Sevgili Pelin Ayan'dı benim mentörüm. Çok Beko, evet, şirket üst düzey yöneticilerimizden bir tanesiydi.
Beko'dan yine. Hı hı. Üst düzeyden. Hı hı. Ne mesela size faydası oldu bu mentorluk ilişkisinin?
Ürünlerle ilgili genelde pazarlama kısmında, parakende kısmında bu ürün nasıl olur? Bu ürün satışa nasıl girilir?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl, hangi zaman stok yapılır gibi bunları istişare ediyorduk. O zaman da zaten hani doğru yolu bilen bir kişiyle gitmek çok daha doğru oluyor.
Aslında orada müsaadenle bu mentorluk işini biz çok seviyoruz.
Tabii ki.
Ben de bizzat bu projede mentor olarak ben de görev aldım.
Evet.
Çok keyifli bir süreçti. Çünkü sevgili kadın bayilerimizle karşılıklı bir öğrenme sürecindeydik.
Evet.
Biz de onlardan sahayı daha iyi dinliyorduk. Biraz daha aslında orada birlikte bir kadın olarak iş hayatında olmanın zorluklarını da konuştuk. Sadece iş, ticari konuları konuşmak dışında. Çünkü Hanife Hanım gibi pek çok başka kadın bayimiz de hiç daha önce iş hayatına katılmamış bayi kadınlarımız da var. Yani iş ve aile dengesi, işte eşle iş hayatını yürütebilme gibi gerçekten günlük hayatta da kadınların bazen birlikte konuşup ortak akılla çözüm bulabileceği konular konusunda da biz birlikte konuştuk, tartıştık, yol göstermeye çalıştık. Biz onlardan bir şey öğrendik. Dolayısıyla biz Beko'daki kadın yöneticiler olarak da her bir bayiye dokunmak istedik. Projenin başında böyle bir destekle sağladık. Hala da devam ediyor bu. Şimdi daha profesyonel bir mentörlük sistemiyle ilerliyor. Akademimiz var. O noktada bayi, işe giren kadın bayilerimizi her noktada, yani hem bu bir ticarethane nasıl yönetilir, işin performansının takibinden, işte sosyal medyada şimdi çok daha bayilerimiz de aktif, orada nasıl yapılır, işte finansı nasıl kapatılır, gelen müşteriyle nasıl ilişki kurulur ya da temsil ettiği markanın tüm kriterleri nelerdir gibi her konuda destek olmaya çalışıyoruz.
Finans.
Hala da bu eğitimlerimiz akademimiz kapsamında devam ediyor. Amacımız hani sürdürülebilir başarıyı sağlamak için bayiyi açtıktan sonra her anlamda onların yanında olabilmek ki başarı kendini devam ettirsin.
Bu destekler de bizim için çok değerli gerçekten.
Şimdi aslında az önce söylediğiniz erkekler de kullansa bile kadınlar, çoğunlukla kadınların kullandığı aletleri satıyorsunuz, eşyaları satıyorsunuz. Burada bir mağaza sahibi olarak ne kadar süreçlere dahil oluyorsunuz ve önerileriniz başka bir kulakla dinleniyor mu müşteriler tarafından bir kadın olduğunuz için?
Tabii ki. Şimdi ben bayimi yönetiyorum ama satışımı da kendim yapıyorum. Ben sabah 8.30 bayim, akşam kapanana kadar bayimdeyim. Özel bir durum olmadığı sürece. Hep işimin başındayım. Bir patron olarak evet, bayimin patronuyum ama yine de bayimin kendi çalışanıyım. Ben müşterilerimle birebir ilgilenmeyi seviyorum. Bu da müşterime samimiyet getiriyor aslında.
Ürünler hakkında bilgi verdiğiniz zaman sizi başka bir gözle dinliyorlar mı?
Tabii ki, tabii ki.
Yani bir kadın diye dinliyorlar mı?
Daha çok etkili oluyorsunuz.
Hı hı.
Hem bir kadın olarak hem de oranın sahibisiniz ama ürünü siz tanıtıyorsunuz. Bu güven uyandırıyor markamız adına. Burada tabii ki pozitif dönüşümler bize oluyor. Tercih edilen bir ürünlerimizi alıyorlar.
Peki siz bir kadın patron olarak kadın çalışanlarınızın oranı ne işletmenizde?
3 tane bayan çalışanım var.
Aha.
Genelde bayan istihdamı sağlamak adına.
Evet, projenin genelinde bütün kadın bayilerimiz sistemi 512 tane kadın çalışan dahil etti.
Evet.
Ortalama her biri üçer tane kadın çalışan istihdam ediyor.
Evet. Evet, yani %50'si kadın çalışan oldu çalışanlarının.
Hı hı.
Bu hani bizim sistemimizde çok güzel, hani perakendeye önemli bayi satış danışmanlarımızı kadın tercih ettiler. Bunda şöyle de bir pozitif etkisi oldu tüm sistemi aslında. Buradaki bu cesareti, bir güzel işleri gördükten sonra iş sonuçlarını da görünce diğer bayilerimiz de, erkek bayilerimiz de işe alımlarda da kadın çalışanlara öncelik vermeye başladı. Onlara destek olmaya başladı. Aslında bu teşkilatı biz hep böyle bakıyoruz. Kadın bayi projesiydi ama biz bize destek olan tüm bayilerimize çok destek oluyoruz. Onlar da hani bayilerimize destek olup kadın bayilerimize yeni girdikleri bir yolda tatlı bir rekabet de oldu tabii. Hani şimdi biz hep onu da söylüyoruz. İş sonucu biz satış yapan firmalarız sonuçta. Şimdi kadın bayilerimizin kendi mağazalarında yaşattıkları deneyim başka. Onlar işte bir girince o mağazanın temizliğinden, güler yüzlü bir sohbetinden, bir çay, bir kahve eşliğinde hoş sohbetle satıştaki bulunduğu müşterileriyle kurdukları deneyim çok ayrı bir keyif verdi müşterilere. Bu da tabii satışlara da yansıdı.
Peki ticari performansları nasıl erkeklerle kıyasladığınız zaman?
Evet, aslında ona diyeceğim. Beko'nun ortalama bayi cirolarının üzerinde şey yapıyor. İler performans gösteriyor kadın bayilerimiz. O yüzden biz de mutluyuz. Yani, bazı özel noktalarda ihtiyaç duyan, yani öyle bir bayimiz açıyor ki o an çok başarılı fonksiyon edemiyor ya da istediği cirolara ulaşamıyor. Orada da hemen bu organizasyon, bu kadının işi gücü projesindeki satış tarafındaki arkadaşlarımız çok ciddi bir şekilde odaklanıyor. İşte oraya ne gibi kampanya yapabiliriz, neler yapabiliriz, işte etkinlik olabilir, CRM kampanyası olur ya da müşteri trafiğini arttırmak için ne gerekiyorsa özel bir ekip de onlara odaklanıyor. Yani biz açtıktan sonra da kadınlarımızın başarılı olması için destek olmaya devam ediyoruz. Çünkü projenin ana amacı kadının sadece bir çalışan olarak değil, aslında lider olarak, işinin patronu olarak toplumdaki statüsünü de desteklemek. Bu yüzden hani her noktada onlara destek olmaya çalışıyoruz.
Siz ikinci bayi de açmışsınız.
Evet, yeni açtım bu yıl. Bir 4 aylık bir süreçte şu anda.
Siz onu söyleyeyim, Antalya'dasınız. İkinci bayi de yine tabii Antalya'da.
Antalya'dayım. Evet.
Peki ikisini birden nasıl götürüyorsunuz? İlkinden aldığınız cesaretle anladığım kadarıyla <laughs> girdiniz bu işe.
Tabii ki biz 4 yılda istediğimiz hedefin çok çok üstüne ulaştık.
Örnek bayi oldunuz mu?
Örnek bayi olduk. Tabii ki Antalya'da da zaten bu kadın bayi projesiyle de birçok kesimde gerçekten örnek olduk ve kısa sürede birçok başarılara imza attık. Yaptığımız etkinliklerde birincilikler aldık. Bunun başarıyla gitmesi bizim ikinci bir bayiyi düşünme sebebimiz oldu aslında. Şubeleşmek istedik. Antalya'da artık çok büyüyen bir yer
Hı hı.
olduğu için Yeni gelişen bir yerde hiç Beko markasının olmadığı bir yere nokta atışı atarak orada bir bayimizi açtık.
Şüphesiz.
Yine şu anda da orada bir beyaz eşya pazarı oluştu. Doğru bir noktadayız. Hedefimize ulaştık. İnşallah daha çokları bizlerin olsun, ciroların diyelim.
İnşallah.
<laughs>
10.000 başvuru almışsınız.
Evet.
Gerçekten 10.000'i de kadınlardan mı geldi yoksa kadınların arkasına saklanıp iş kurmak isteyen erkekler de var mıydı aralarında?
<laughs> Şimdi şöyle, tabii ki yani her şey olabilir ama burada şunu demek istiyoruz. Çok ciddi bir bayi inceleme ekibi var. Biz bütün web sitesinden gelen bayi başvurularını inceliyoruz. Tek tek bölgedeki arkadaşlar ziyaret ediyor, tanışıyor bayilerimiz. Aynı Hanife Hanım gibi.
Evet.
İşte dediğiniz gibi outdoor'dan, Instagram ilanından bizi görenler oluyor. Bütün incelemeler yapıldıktan sonra birebir işin başındaki kişiyle sözleşme imzalanıyor ve bütün yıl boyu da bu performans böyle takip ediyor. Yani bizim satıştaki arkadaşlarımız hep vardır. Ben ayı gelirim, ciroyu bayi sahibiyle kapatırım. Yanındaki başka biriyle demez. Yani o cironun hesabını verebilecek kişi ancak o işe devam edebiliyor. Dolayısıyla bu çok sıklıkla da takip edilen bir konu. Kadınların birebir işin başında olması.
Peki erkekler ne düşünüyor kadınlara sağladığınız bu kolaylıklar konusunda? Biraz kıskanmıyorlar mı?
Yani şöyle, aslında biz destek gördük değil mi Hanife Hanım? Siz de söyler.
Tabii ki yani
Yani şimdi bizim teşkilatımız çok güçlü bir teşkilat. Beko Satış Organizasyonu çok büyük bir organizasyon. Sonuçta markamızı pozitif etkileyen bir şey. Yani biraz öyledir bu. Hani bir tarafın iyi satış yapması aslında perakendenin totalini etkiler. Hani Beko iş yapınca o bayide yoksa öbür bayide vardır. Ya da zaten bayiler birbirine de yönlendirir.
birbirini kamçılıyorsun yani. Yönlendiriyorsun.
Ve bu satış için de her zaman tatlı rekabet pozitif etki getirir. Dolayısıyla bence genel olarak teşkilatımıza pozitif etkiledi diye düşünüyorum. Ama kadın, erkek bayilerimize de çok teşekkür ederiz. Onlar da çok destek oluyor.
Evet.
Bu kadın projesi işte dediğim gibi 8 tane kadın bayimiz bizim vardı sistemde zaten. Onlar da çok liderlik etti. Onlar da yeni gelen kadın bayilerimize hep destek oldular. Onlar önceki tecrübelerini, yaşadıkları sıkıntıları ya da bu sektörün olmazsa olmazlarını paylaştılar.
Evet.
O noktada aslında tam bir ekip işi oldu diyebiliriz.
Tecrübelerini paylaştılar bizimle daha çok.
Evet.
Onlar da tabii o tecrübeyle de gelmiş bir nokta var. Onların da tecrübelerinden biz de yararlandık.
Peki şey nasıl oldu? Şimdi bayilerinizle herhalde toplantılar yapıyorsunuz.
Evet, bayi toplantılarımızı.
Şimdi 1000 erkeğin arasında 150 de kadın var demek.
<laughs> Şimdi Beko bayi toplantı daha keyifli geçiyor. Bir kere görsel olarak
Evet, o ortam nasıl değişti?
Kesinlikle.
baktığınızda bir hoşluk, bir şıklık oluyor. Aslında hani bilmiyorum, Hanife Hanım'ın çok güzel bir sözü var. Hepimize de çok ilham olmuştu bu. Siz mi söylemek istersiniz?
Evet. <laughs> Alkışlayan değil, alkışlanan bayi olmak istiyorum demiştim. Bu benim hani hedefimdi. Bir şey yaptık ama sadece yaptık değil, bu belli bir başarıya gelmenin verdiği mutluluk ve daha üstüne başarı koyabilmenin verdiği bir Cesaret diyeyim.
Bu alkışlanma da anladığım kadarıyla bayi toplantılarındaki
Tabii bayi topları,
Bayi
performansların
performans.
toplantı tabii ki
ardından gelen bir
Evet,
oradan
ödüllendirme değil mi?
evet.
gelen bir konumla çıktı. Arkadaşlarımızı hep alkışladık ama alkışlanan da olduk.
Hı hı.
Evet.
Bu hedefe de ulaştık ve bundan sonrasını da hedefimiz zorlu hedefler.
O noktada tebrik ediyoruz tekrar. <laughs> Zorlu hedefler, evet.
Bize kolaylaştırıyoruz. Hedefin zoruna gitmek, zora koşmak daha önemli bence. Çünkü biz hani kadınlar olarak zaten belli bir ön yargıyı kırmış olduk bu Beko 100 Kadın Bayi projesiyle zaten.
Peki sizin zor ya da daha zorlaştırılmış hedefiniz ne?
Biz tabii ki bunu, tabii şimdi en zoru o zaten, çünkü bu bayilik şöyle bir şey değil, yani sayıyı verelim diye değil, konu açmak da değil, konu sürdürülebilir başarıyı kaydetmek.
Şimdi ulaşmışsınız çünkü hedefe, geçmişsiniz bile.
Bu da bundan sonra hani o çıtayı daha da yukarı çıkarmak zor. Bizim şimdi 2026 sonuna kadar 150 bayiye çıkma hedefimiz var. Hani işte 8'dik, 100 olduk, 119'lardayız. Şimdi 150'ye çıkmak durumundayız. Onun için doğru lokasyon, doğru iş ortaklarını bulmamız gerekiyor. Bizim için en önemli kriter o şu an. Ve de istiyoruz ki tüm bu ürünler, tüm bu yaptığımız satışlar aslında topluma bir mesaj versin. Bu projenin asıl amacı bu. Aslında Beko kendi odağına zaten sağlığı almış bir marka.
Hı hı.
Bu konuyu da biz aslında toplumsal sağlık olarak bakıyoruz. Birbirine dengeli bireyler hem iş hayatında hem özel hayatta eşit dengede toplumsal da bir cinsiyet eşitliği sağladığımızda, eşit fırsatlar sağladığımızda daha mutlu bir toplum olacağız.
Evet.
Bizim de asıl amacımız markamız olarak bu konulara da hizmet etmek.
Bu sözünüzü kestim, çok pardon. Gerçekten büyük bir etki. Çünkü Beko benim dönüm noktam.
Hı hı.
Bir kadın olarak hani her türlü iş yapılabilir belki ama Beko'yla verdiği güçle ve destekle gerçekten düşünüyorum. Beko benim başladığım gün dönüm noktam oldu. Hayatımdaki değişikliklerle beraber.
Siz şimdi evet, yani birkaç yıl öncesine kadar çocukları da olan bildiğim kadarıyla bir ev hanımı iken bir anda iki bayiyi birden yöneten bir iş kadına döndünüz.
Evet.
Aradaki fark nedir?
Başarılı bir iş kadını.
Başarılı bir iş kadına döndünüz.
<laughs>
Günlük hayatınız ya da hayatınızın geneli nasıl etkilendi? Nasıl dönüştü, değişti bunun?
Çalışmanın belki kendi işini yapmanın verdiği hırsla kaynaklanan bir şeydi bu. Ben hep zaman çalışmayı istiyordum zaten ama tam tersi oldu. Hayatım çok hızlandı. Kendime güvenim arttı. Çevredeki insanların bakış açısı değişiyor. Başarılarınızı gördükçe ya da işte ekranlarda sizi gördükçe, Beko markamızı gördükçe ben artık Beko'nun yüzü gibi oldum. Kendi mağazamda, sosyal medyada paylaşımlar da yapıyorum. Artık herkes hani takip edenler de biliyor. Hayatınız birden tam tersi. Daha sakin bir hayat yaşarken, rutin bir hayat yaşarken tam tersi daha hızlı ve performansı yüksek olan bir hayata geçiyorsunuz aslında.
Kendi hayatınızın kontrolünü daha fazla elinize almış gibi hissediyor musunuz?
Tabii ki kendinize de güç geliyor. Daha çok cesaretleniyorsunuz. Çünkü kendi işinizi kendiniz başındasınız. Kendi emeğinizin karşılığını kendiniz kazanıyorsunuz. Tabii bu da bir kadın için oldukça güzel ve cesaretlendirici bir davranış.
Hı hı. Peki bayiler dışında kurumunuzun, Beko'nun kadın istihdamını artırmak için de herhalde bir önceliği var, öyle değil mi?
Tabii. Şimdi şöyle dediğiniz gibi aslında marka kendini temsil eder. Biz de dolayısıyla kendi içimizde kadın istihdamını geliştirmek, desteklemek adına pek çok proje yapıyoruz. Birincisi bu kadın bayi projemiz. Sonra bizim bir de servislerimiz var biliyorsunuz. Bütün ürünlerimizin servisini yapan. Orada da 500 kadın teknisyen hedefimiz vardı. Bunu da gerçekleştirdik. Aslında orada daha yetkin olabilecek, sadece operasyon elemanı, işte karşılama telefon yerine değil, daha yetkin görevlerde görevleri üstlenebilecek kadınlarımızı yetiştirdik, eğitimlere tabi tuttuk. Şimdi onlar da işte bazı ürünlerin teknisyeni oldular, işte küçük ev aleti teknisyeni oldular, klima montajına gidiyorlar. Biz çok gurur duyuyoruz. Aynı şekilde beyaz yakada çalışanlarımızda işte VTech dediğimiz Ar-Ge'de, mühendiste, kadın mühendis sayısını arttırmak için farklı projeler yapıyoruz. Kadınların aslında yönetim safhasında da daha lider olabilmesi için şirket içi hedeflerimiz var. İşte 23'lerden 30'lara kadar üst düzey kadın çalışanların sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili eğitimler, bazı özel projeler yapıyoruz. Aslında topyekün bir seferberlik hem kendi iştiraklarımızda, fabrikalarımızda, yurt dışındaki ülkelerdeki organizasyonlarımızda hep önceliğimiz kadınları eşit dengede, eşit haklarda aslında çalışmalarını sağlamak.
Bu kampanyada, bu projede Türkiye geneline homojen bir dağılım sağlayabildiniz mi yoksa belli yerlerde?
Şimdi bazı yerlerde evet, mesela büyük şehir ve Ege bölgesinde bir yoğunluk var. Ama baktığımızda biz şu an 41 ildeyiz ve 80 farklı ilçede Beko kadınlarımız var, Beko kadın bayilerimiz. Ama mesela cirosal anlamda baktığımızda mesela bir Iğdır'da çok başarılı bir kadın bayimiz var. Hani doğu illerinde de çok farklı bölgelerde bizi çok gururlandıran, işinin başında ve gerçekten orada erkek egemen bir bölgede, coğrafi bölgede de keza Karadeniz'de de öyle. Çok güzel işler yapan, çok ciddi cirolara ulaşan kadın bayilerimiz de var.
Etrafınızda da anladığım kadarıyla örnek oluyorsunuz.
Evet.
Nasıl karşılanıyor hem sosyal çevrenizde hem iş çevresinde sizin?
Herkesin bakış açısı değişti bir kere. Değişiyor da. Yani seni burada görmek çok güzel. Artık sen bir iş kadınısın. Genelde nasılsın iş kadını ile başlıyor artık hani gördüğümüz çevrede. Bunun ben hep pozitif etkisini gördüm ve hep desteklenebilir yüzünü gördüm. Girdiğim bugünden bu yana 5 yıldır hiçbir negatif eleştiri almadım açıkçası. Bir kadının da esnaf olabileceği, kendi işinin başında durabileceği ve yönetebileceğini burada gayet güzel, biz net bir şekilde ortaya koyduk.
Evet. Böyle tatlı anekdotlar da oluyor. Bir gene kadın bayimiz vardı. Gene Antalya bölgesinde 19 yaşında çok tatlı bir bayimiz. O da işte yeni mezun oldu. Kendi işini yapmaya karar verdi. Şehrine döndü İstanbul okuduktan sonra.
O bayi ilk açtığında falan hayırlı olsuna geliyorlarmış. İşte baban yok mu hani, bayi sahibi benim diye bayağı bir ikna ediyor. Sonra da aa falan şaşırıp çok hoşlarına giden de oluyor. Bazısı vazgeçen de oluyormuş ama hani duyup sadece onu görmek için, ona destek olmak için de gelen satın alma yapan müşterilerimiz de oldu.
Tabii.
Yani bence oldukları her yere fark katıyorlar, değer yaratıyorlar. Çok toplumda istiyor aslında, destek oluyor.
Evet, şöyle bir şeye dönüyor. Artık hani ürünleri beğeniyor ama kiminle pazarlık yapacağız?
Bir çekiniyor.
Kiminle fiyatı yapacağız?
Evet.
Buyurun, buyurun, <laughs>
Pazarlık etmekte çekiniyorlar mı?
Evet.
buyurun benim.
<laughs>
<laughs> Hep erkek görmeye alıştıkları için sizle mi? Evet. Fiyatımızı veriyoruz, ürünlerimizi tanıtıyoruz. Yani neticesinde bu sonrasında aslında güzel bir müşteri portföyüne de dönüşüyor aslında. Pozitife dönüşen yönleri de bu.
Gidenler bir daha geliyor yani.
Geliyorlar tabii ki. Bizim zaten benim kendi mağazam adına söyleyeyim. Müşteri devamlılığı bizim için çok önemli. Hani ben kendim de buna önem veriyorum. Müşterinin sürdürülebilirliği çok önemli. Bir kere değil, iki, üç gelsin, eşini dostunu getirsin, yakın çevresini ve bunlar da zincirleme geliyor zaten. Bir kere gelip sizden memnun olduğu sürece bir kere samimiyet ve güler yüzünüze geldik. Çok memnun kaldık buradan. Bir de bizim Beko kafelerimiz var mağazalarımızda, yeni konseptlerimizde. Orada bir kurabiye, bir kahve içmek ne kadar güzel bir yere geldik. Gerçekten hani bunların da etkisi de oluyor tabii ki. Orada bizimle sıcak bir samimi ortam kurup bizi de işin başında görmeleri onlara sonrasındaki kadına destek verelim deyip benim birçok kadın müşterim var tabii ki öyle.
Hı hı. Çok güzel. Sizden farklı beklentileri de oluyor anladığım kadarıyla o zaman müşterilerin. Ağırlanma, karşılanma, güler yüz, ilişkiler konusunda bir erkeğe kıyasla belki beklentileri de artırıyorsunuz.
Tabii ki. Arttırıyoruz ve biz o hizmeti sunabiliyoruz ama müşterimize.
Hı hı.
Zaten birinci önceliğimiz güler yüz ve tatlı dil.
Karşılığını da verince biliyorsun.
Bunun da hep geri dönüşünü aldık biz. Bizim için çünkü müşterinin memnun kalması geldiği zaman. Bu da biz bunu da sağladık burada bayimizde de. Şu andaki geri dönüşümleri de çok güzel bunun.
Bunun başka bir örneği var mı? Türkiye'de veya dünyada.
Bu bayilik sisteminde yok. Pek çok kadın projesi var. Hepimiz okuyoruz, araştırıyoruz ama böyle bir sistem yok.
Hı hı.
Yani dünyada tek örneği bu.
Peki bununla ilgili ödüller de aldınız. Almaya da devam ediyorsunuz.
Aldıkça, evet, almaya devam ediyoruz.
En çok sizi motive eden, en çok önemsediğiniz hangisi bunlardan?
Vallahi ben çok ayrıştırmadım ödülleri ama bence hani burada en önemli şey beni en çok mutlu eden hani gerçekten bu rakamların gerçeğe dönmesi. Yani bu bence projenin isminin değişmesi beni en çok mutlu edendi. Çünkü 100 hedefi bize ilk duyduğumuzda 100 olur mu dedik yani hani bu biz kendi aramızda bile hedef alırken çok iddialı gelmişti ve bunu büyük bir şevkle, büyük bir istekle, motivasyonla bütün ekip hep beraber bunu yapabilmek, bunu başarmak, o hatta onu da gene bir kadın bayi açılışımızda kutlayarak yaptık. Artık biz bunu aştık. Şimdi kadın işi gücü diyoruz. Yani sadece açtık değil, bundan sonra performansıyla, duruşuyla daha da katlanarak başarılarla devam edecek demek.
Benim en çok mutlu olduğum, en değerli bulduğum aslında buydu hani. Ödül yoksa onun işin tacı hani diyelim.
Beren Hanım, çok teşekkür ederim gelip anlattığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Hanife Hanım, size de çok teşekkür ediyorum ve aynı zamanda hayırlı işler diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Bekleriz Beko mağazalarımıza
Teşekkür ederim.
Seve seve.
İnşallah.
bekleriz. <laughs>
Seve seve.